Evet arkadaşlar, çok enteresan bir Yamaha'nın üzerindeyim. Aslında bildiğiniz gibi bu bir sıfır dokuz, hatta X S R dokuz yüz. Ama G P versiyonu, yani clip-on gidon, öne eğik oturuyorsunuz ve ön tekerleği adeta bir spor motosiklet gibi yükleyebiliyorsunuz. İlk hissiyat olarak bunun hayatımda bindiğim <laughs> en kontrollü sıfır dokuz olduğunu söyleyebilirim. Ee, benim görüşüme göre bu alet sanıyorum R dokuza hazırlık için yapılmış bir motosiklet. Ve gerçekten de yoldaki hakimiyeti şu ana kadar gördüğüm en stabil sıfır dokuz. <laughs> Yaklaşık beş sene gazı çok da stabil olmayan sıfır dokuz kullandıktan sonra olayların buraya kadar gelebilmesi bence müthiş bir şey. Motorun tasarımı yapılırken Yamaha'nın bin dokuz yüz seksenlerdeki yarış takımlarından esinlenilmiş ve gerçekten de ana çizgiler, bunu size EICMA fuarında da anlatmıştım. Ana çizgiler konusunda eski eski yarış takımlarından örnek alınmış. Motosikletin gücü yaklaşık yüz on dokuz beygir. Sanıyorum daha az esinti için biraz daha içeri girmek lazım şu şekilde. Evet, hızı falan hiç hissettirmiyor. Ön frende Yamaha gerçekten güzel bir üst fren merkezi kullanmış. Motosiklette aşağı yukarı çalışan güzel bir quick shifter mevcut. Bu quick shifter Yamaha'nın son nesil quick shifter'ı. Yani Euro beş Plus'larla beraber gelen quick shifter. Ee, bildiğim kadarıyla yeni Tracer dokuzda, G T Plus'ta değil, yeni Tracer dokuzda, M T sıfır dokuzda ve bu alette Euro beş Plus özellikleri bu üç motorda geliyor. Ve Yamaha'nın M T serisinde kullandığı en ileri teknoloji kullanılıyor. Emiş sesini, emiş sesini sürücüye iyi hissettirebilmek için, emiş sesini sürücüye iyi duyurabilmek için ayrıca bir çalışma yapılmış bildiğiniz gibi. O çalışma gerçekten de, e, özellikle gaz açmalardaki, şimdi size birazdan gösteririm. Evet, birazcık hızlı kesersem şimdi ikiye düşeyim.
Evet, duyduğunuz gibi gerçekten de emiş sesi, hava kutusunun emiş sesi e, sürücüye çok iyi yansıyor. Egzozun sesi de güzel. Tabi Euro beş Plus'a uygun biçimde bunu ancak yüksek devirlerde duyabiliyorsunuz. Düşük devir giderken motorun sesi vesairesi gerçekten az. Bakalım dönüş çapı nasıl? Evet, üzerindeki Bridgestone lastikler sanıyorum S yirmi üç. Son nesil lastikler. Hemen şurada size bir fotoğraf çekeyim. Evet. Evet, gördüğünüz üzere motorun renkleri adeta yıkılıyor. Şasi sıfır dokuzdan alınma ama böyle bir gri renge boyandığı için sanki eski zamanlardan geliyormuş havası var. Hemen gelelim. Ön fren pompası gördüğünüz gibi direkt basıyor ve Brembo'dan alınmış. Aşağıda Sumitomo'lar kullanılmış yine. Modlar hemen buradan değiştiriliyor. Gidelim joystick'ine bakalım. Şurada da joystick'ten hız sabitleyicisi bile var. Biraz karışık. Eskiden sıfır dokuzların çok az düğme var diye eleştiriyorduk. Şimdi bu sefer de çok fazla düğme var ve pek çok müdahalede bulunabiliyorsunuz. Şurada hız sabitleyici bile var. Onun ayarı şuradan gerçekleşiyor. Arka maşayı da Yamaha boyamış. Egzoz bildiğimiz sıfır dokuz egzosu çıkış aşağıdan aşağı doğru bakıyor. Ve gördüğünüz bu kombinasyon yaratılmış. Şuradaki güzel detayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde gidon turu oldukça iyi. Sürmedim ama ön led farın da sahibi iyi aydınlattığını söylüyor. O da bu şekilde gözüküyor. Şurada enteresan bir detay var. Gördüğünüz gibi şayet buna şu parçayı söküp yolcu selesi takarsanız o zaman yolcu da alabiliyorsunuz. Lastikler bahsettiğim gibi Bridgestone'un S yirmi üç R'ı. X S R dokuz yüz G P bence Yamaha'nın R dokuza yaptığı hazırlık benim gözümde. Çünkü bu clip-on gidonlar ve altı da biliyorsunuz şuralara yarım karenaj takılıp tam karenaj haline çevirebiliyorsunuz. sıfır dokuz için yaptığı bir takım tasarımsal hazırlıklar gibi geliyor bana. Yamaha'nın kendi sıfır dokuzumda ve ondan sonraki nesilde genelde sol kütüklükten şikayet edilirdi. Burada çok az düğme var ve oradaki kornaya basmak zor vesaire derdik. Bu sefer de, e, biraz over design olmuş. Çok çalışmışlar üstüne. Bir sürü düğme var, joystick var. Ekran zengin ve kocaman. Bağlantılar gerçekten Yamaha'nın bin dokuz yüz seksenlerdeki yarış motosikletlerini hatırlatıyor. Şuralardaki klipsler vesaireler çok iyi olmuş.
Tankın tasarımı şöyle arkadan size göstereyim. Gerçekten de eski nesil yarış motorları andırır derecede büyük. Şu şekilde oturuyorsunuz ve önünüzdeki yarım karenaja kafanızı sokuyorsunuz. Süspansiyonlarda ayar var mı? Evet, aşağılarda kompresyon, yukarıda yay ayarı ve rebound ayarı her iki bacakta da mevcut. Evet, isterseniz gelin bir de şimdi geri dönelim. Evet, buralardaki hakimiyeti gerçekten güzel. Tabii bütün yükü öne verebildiğiniz için motorun hakimiyeti de artıyor açıkçası isterseniz. <laughs> Quick Shifter'la vitesler arasındaki geçişler çok acayip. Bu arada sele konforunu da çok beğendiğimi söylemeliyim. Normalde X S R dokuz yüzde sele bu kadar rahat değil. Ama bu motordaki seleyi çok iyi ayarlamışlar. O anlamda memnun kaldım. Vites geçişlerinde Quick Shifter o kadar güzel çalışıyor ki o çok çalıştıkları sesle birleştiğinde vites arası geçişler pov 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 yapıyor. O, e, inanılmaz bir keyif veriyor sürücüye. Oh, biraz nefes alabilirim sanırım. Özetle hem alınıp koleksiyona konabilecek hem de kullanılabilecek bence <laughs> muhteşem bir motor yapmış Yamaha. Ee, kendilerine teşekkür ediyoruz. Olumsuzluklardan bahsetmek için şu an erken. Motor gerçekten çok nefis arkadaşlar. Çok güzel. Şahane. Sağ ol valla.